Önünüze bir resim tuvali koyulduğunu düşünün ve çizmeye başlayın. Güneşi, ağaçları, bulutları, kuşları, her şeyi yerli yerine koyarak çizersiniz değil mi? Mesela güneşi aşağıda, ağaçları da havada çizmezsiniz. Sonra resminizi detaylandırın. Bulutları flu yapın mesela. Ağaçlara gölgeler katın. Mesela güneşi ışıldatın. Işıklar saçsın. Bu sadece bir tuval. Şimdi bizi ve kainatımızı tasarlayan eşsiz yaratıcıyı düşünelim. Bakın o sadece güneşe şekil vermekle kalmamış. Ona biz eşrefi mahluka hizmet etmesi için görevler de yüklemiş. Isıt demiş mesela. Hiçbir canlı üşümesin. Ve ısıtırken de vitaminini yükle ışınlarını. Nurunu saç. Aydınlansın her yer. Gözler daha net görsün. Mesela kuşlar. Hem şeklen güzeller hem güzel sesleriyle yaratılmışlar. Çiçekler mesela. Hem renk, hem ahenk, hem şekil, hem kokularıyla muhteşemler. İlmine sahip olmadığımız bir sürü fayda, bir sürü güzellik nizam içinde ahenk ve eşsiz bir armoniyle. İşte kainatta her şey eşsiz bir ahenkle, harikulade bir nizamla, görünmez bir zincirle birbirine bağlı. Allah istemezse yaprak düşmezmiş diye bir şarkı vardı ya hani. Bu nizam, bu denge, bu bozulmaz bütünlük saliseden de küçük bir anla hiçbir sapma yapmadan devam ediyor görevini icra etmeye. Bu bütüncüllüğü siz de farklı şekillerde düşünüp kendi iç kainatınızı genişletebilirsiniz. Hani geçmişine üzülüp geleceğin için kaygılanıyorsun ya, keşkelerini çoğaltıp cümleler kuruyorsun mesela. Keşke şöyle yapsaydım, keşke onu tercih etmeseydim, keşke şöyle olsaydı gibi. Bir şeyler eğer o şekilde olmuşsa o şekilde olması gerektiği için olmuştur. Derler ya büyükler, her şerde vardır bir hayır. Mümine her şey hayır diye. Hem kötü, yanlış, acı gelen olaylar kime neye göre öyleler? Bize göre mi? Peki o olay geçmişte kötü gibi görünüp olayın üzerinden zaman geçtiğinde, geçmiş olayın gelecek zamanında iyi ki öyle olmamış, iyi ki de bu şekilde olmuş hiç mi demedin? Evet dedin. Eğer biz bu kainatı bütüncül, tam zamanlı ve her açısıyla bilip hakikatini idrak edebilseydik, olayın her zaman hayır olduğunu anlayacaktık. Bu bilgiye sahip Rabbimiz kulları için onun iyiliğine olmayan hiçbir şey yapmaz ve istemez. Değerli bir büyüğüm dediği gibi her şey olması gerektiği gibi ve her şey yerli yerinde vesselam. Eyvallah.